Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Miga açılmıyordu. Bir şeyler oldu. A P K'den yüklediğimde açılmadı ve oyun sildim. Hala da açılmadı. Yine de biz Miga World'umuzu oynayalım. A P K'den artık açılmıyor. Şey bu arada arkadaşlar, benim babamın bir kredi kartı vardı. İçinde elli milyon elli lira vardı. Onu atacaktı baba dedim, şu Miga'yı yatıralım mı dedim. O da elli liraydı. Kaç lira olmadığını bilmiyorum ama ben de elli liraydı arkadaşlar. Şimdi ben de yatırdım böyle. Buralar açıldı yani. A P K'daydı böyle değildi. Kapalıydı. Renkleri yoktu. Şimdi yeni yer geldi arkadaşlar A P şeye. A P K'de Miga'ya. Böyle göstereyim, havuz kursları falan gelmiş. Ben o yüzden yükledim. O yüzden de demiyorum yani. O yüzden yükledim diyorum ya Allah. Şimdi gidelim buradan. Biz fakiriz. Fakirden zengine falan dönmeyeceğiz. Fakirce aile olacağız. Eşya da çalmayacağım bu arada. Ne kadar paramız olunca o zaman alacağım. Oha! Bu kız buraya nasıl geldi? Arkadaşlar ben şok. İstediğim bir kız var. İnşallah o buraya gelirse kendimi kaybederim ben. Oha! Böyle bir şeyin olacağını bilmiyordum. Evet arkadaşlar, şimdi ben çıkış yapacağım. Biz fakir aldığımız için fakir aldık. Kızı taktık. Saçı falan çok güzel, bozmayacağım. Fakiriz, fakiriz, deli dost, deli fakiriz. Allah Allah! Bu kere Kıyafet. Arkadaşlar benim kızım yüzme kızı gidebilir. Havuza e, mayo aldım. Anne ben ne zaman gideceğim? Sen anne misin? Bekle. Arkadaşlar şimdi bir aile kuracağım. Aşık olacaksınız. Yakında çıkacak ama bu. Şimdi evimizi hazırlıyoruz. Bu videoyu atacağım YouTube'a. Sonra aile başlayacak. Aile evimize gidelim. Ama böyle de olmaz ki. Kaviyanımane ayınımı Kaviyanımam Kaviyanımı Kaviyanımane avada Kaviyanımı Kaviyanım Kabini o ne? Ortada takayım. Canım senin kıyafetin çılgın. Aa, şunu çal. Bunu. Ay arkadaşlar böyle de çok güzel oluyor. O yüzden bok gibi bir şey giydireceğim bu kıza. Bir şey olduğu için. Al canım. Ay sinem de sinem de de ama okey ve e, okey der biliyorsun ben. Allah'ım böyle eşyalara bakmışsın arkadaşlar. Fakirim zaten. Şimdi babaannem görünce diyecek ki sen zenginsin, sonra benim elimden alacak. <laughs> Arkadaşlar ben niye vereceğim size? Okula gideceğim ben. Okula gideceğim daha mayom da yok. Bunu giyeceğim mecbur. Sonra bir tane bunu alacağım. Telefonumun şarjı yok. Telefon şarjı almak için ablama söyleyeceğim. Ablam bana alır. Sonra kulaklıklarım, kulaklıklarımı orada şey yaparım. Giyerim. Evde güzel. Duydum. Kulaklıklarımı da giyerim. Sonra saatimi takacağım. Takarım sonra. Takarım alayım. Küçük. Sonra başka bir şey almayacağım zaten. Yeni bir tane bundan. Yarın giyim için böyle. Birçoğunluğunu aldım ama yine de yeter. Bak şey almış. Arkadaşlar benim ikinci ablam var. O kuaförde. Ee, şimdi kuaföre gideceğiz ama ne giyeceğimi bilmiyorum. Oradan da yüzmeye gideceğiz ama ablamdan para almam lazım. Bir de bizim paramız yok. Ne yapacağız? Aha. Arkadaşlar bu kıyafetim bu da, ben okula gidiyorum. <laughs> Ne olur dalga geçmeyin. Sabah şimdi sabah ayıp okula gidiyorum. Canlı ders yok bize böyle. Hmm. Öyle takılırım. Bunu da buraya. Bunu da buraya koyayım. Hadi gidelim ablamın yanına. Ah vah vah. Ne yazık değil mi arkadaşlar? Çok fakirler.
Lan video. Aa bu, bu şeydi arkadaşlar. Bir film daha baş. Aa arkadaşlar bay bay. Ah. Ah.